Şimdi tabii bu yeni nesille ilgili hep şikayet ediliyor. İşte Z kuşağı şu anda sürekli olarak gündeme geliyor. Herkes şikayet ediyor Z kuşağından ama ben açıkçası daha farklı bir açıdan bakıyorum. Bence farklılıktan ziyade aslında içinde bulunan belki şartlar veya dünyaya geldikleri bu işte doğdukları bu dünyanın şartlarının biraz farklı olması.
Evet.
Belki bunun üzerinden değerlendirmek lazım. Omega 3 ve folik asit nesli de diyebiliriz.
Evet.
Çünkü anneler şu anda çok daha bilinçli besleniyorlar. Çocuklar fışkırarak çıkıyor zaten. Gerçekten evet çok zekiler. Daha da böyle belki o anlamda özgürlüklerine düşkünler. Daha düşünen, sorgulayan bir nesil.
Evet.
Hemen kolay biat etmeyen. Bence bu çok güzel bir şey. Yani avantajları olan da bir şey. Doğru yönlendirilebilirse. Bu anlamda belki de bizim gençlere o eşit şekilde, adil bir şekilde o fırsat imkanını tanımamız gerekiyor. Yani onların belki o potansiyellerini keşfetmemiz gerekiyor. Onları doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Çünkü aynı anda birkaç beceriyi aynı anda kullanabilen bir nesille karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yani çok hızlı düşünebilen, hızlı hareket edebilen, böyle ani dönüşler ve kararlar verebilen bir nesille karşı karşıyayız. Bunlar doğru yönlendirilmediği zaman ister istemez tabii ki mutsuz olabiliyorlar. Depresif olabiliyorlar. Bunun belki de bir nedeni de genelleme yapmayalım çünkü gerçekten yaşı küçük olmasına rağmen çok zor şartlarda çalışmak durumunda ve kendi geçimini, ailesinin geçimini sağlamak durumunda olan insanlarımız da var.
Evet.
Ama en azından bir kesim için, yani birçok şey sahip olmasına rağmen hala mutsuz olan kesim için belki şu düşünülebilir. Sahip oldukları şeylere kendi çabaları sahip olmamaları. Yani çalışmamaları, üretmemeleri. Mesela ben de çok küçük yaştan itibaren hem okuyup hem çalışmış bir insanım.
Hı hı.
Kendi aile şirketimizde çalışarak bir şeyler öğrendim. Çok küçük yaşlardan itibaren yani piyasada işte almak, vermek, işte gitmek, gelmek vesaire birçok konuyu öğrendim ve bu bana hayatta çok büyük tecrübeler kattı.
Evet.
Yani kendi maaşımı kazanıyordum, kendi sigortam vardı. Yani çalışıyordum bir yandan, işte öğrencilik de yapıyordum. Bu neydi? Bana bir sorumluluk kazandırdı bu. Yani insanın ekonomik anlamda da çalıştığını, alın terini hakkını alması ve bunu arkadaşlarıyla paylaşabilmesi belki bana bir sorumluluk kazandırdı. Ama şimdi mesela genelde aileler nasıl yaklaşıyorlar? Biz çalışalım, çabalayalım, yani dişimizi, tırnağımızı ortaya koyalım ama çocuklarımız rahat etsin diye.
Evet.
Şimdi bu aslında evet güzel bir şey bir yandan baktığınızda ama bir yandan da o çocukların sosyal becerileri açısından, iletişimleri açısından, gelişimleri açısından çok da iyi değil.
Evet.
Neden değil? Çünkü hayata dahil olmaları daha da geç yaşlara kalıyor. Sorumluluk almaları daha da geç yaşlara kalıyor. Yani bu konuda yapılan araştırmalar var. Yani bize mesela dikkat edin, hala 8-10 yaşına gelmiş çocukların ayakkabılarını mesela anne babaları bağlıyor. Çocuk ayağını uzatıyor, diyor ki baba giydirir misin? İşte baba da giydiriyor. Anne giydirir misin? Anne de giydiriyor.
Halbuki mesela çok zor şartlarda diyebileceğimiz ortamlarda mesela diyelim hala kabile hayatını devam ettiren işte Amazonlarda vesaire bir takım yerlerde, Avustralya'da mesela çok küçük yaşlarda çocuklar ne öğreniyor?
Hı hı.
Mesela balık tutmayı öğreniyorlar. İşte diyelim ki kendi el becerileri, motor güçlerini kullanarak bir şeyler yapmayı öğreniyorlar. Bir şeyleri taşımayı öğreniyorlar. Ne bileyim yani hayvanlara bakmayı öğreniyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ne yapıyor onlara? Daha çabuk hayata dahil olmalarını ve sorumluluk bilinçlerini arttırıyor.
Evet.
Bu anlamda bir ailenin ekonomik durumunun ne olduğundan ziyade çocuklarına eğitimle beraber onların hayata dahil olabilecekleri şekilde sorumluluk almalarını da geliştirmeleridir burada esas olan şey.
Hı hı.
Çünkü taşlanan baş akıllanır diye bir atasözümüz var. Çocuk sorumluluk aldıkça, bir şeyleri becerdikçe, becerebildiğini gördükçe o yaptığı şey onu daha da mutlu edecektir, daha da tatmin olacaktır.
Evet.
Ama sürekli onun önüne oyuncakların serildiği, istediği her şeyin karşılandığı, ne isterse bir dedin iki edilmediği bir ortamda çocuk mutlu olmuyor. Çünkü ne onu mutlu edecek ki? Bir şeylere ulaşamamak insanda bir arzu oluşturur ve onun gerçekleşmesi insanı mutlu eder. Çocuk her şeye ulaşıyor zaten.
Evet.
Sabah söylüyor, akşam geliyor önüne.
Evet, hiç fırsat vermiyoruz beklemesi için, sabretmesi için.
Yani şimdi ve şey gibi oluyor, yani nasıl bir şey oluyor böyle? Geliyor, biraz böyle bakıyor, oynuyor, ediyor falan vesaire, bir şey uğraşıyor, atıyor bir kenara.
Sıkılıyor hemen.
Yeni ne alabilirim, ne istersem bana geliyor. Bu anlamda yani biraz da bizim aslında belki de ebeveynler olarak hem çocuklara hem ergenlere, gençlere bu anlamda yani ne sunuyoruz ki ne bekliyoruz? Bunu da bir düşünmemiz lazım. Onları daha da fazla hayatın içerisine dahil edecek şekilde, duyarlılıklarını ve sorumluluklarını geliştirecek şekilde bence planlamalar yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Aynı zamanda.
Yani aslında yetişkinlerin dünyasında her kayıp aynı zamanda bir kazanım. Her kazanımda aynı zamanda bir kayıp. Dolayısıyla çocuğun bunu ilk etapta ailede tecrübe etmiş olması, zaman zaman üzülmesi, zaman zaman reddedilmesi, zaman zaman isteklerinin yapılmaması gerçek hayata aslında hazırlık, bir nevi ilk öğretim.
Yani şimdi şöyle, illaki dışarıda bir yerde çalışmasına da gerek yok. Evin içerisinde ciddi bir iş var aslında. Mesela evin içerisinde bu iş paylaşımı yapılabilir.
Evet.
Yani işte baba bir yerde, anne bir yerde. Şimdi annelerin de birçoğu çalışıyor. Haliyle yani zaten anne de eve geldiği zaman kadının hali kalmıyor ki. Yani bir de bir yemek yapmakla uğraşacak, o evi toplamakla uğraşacak, birçok şeyle mi uğraşacak?
Evet.
İş bölümü yapılabilir. Mesela çocuk kendi odasına sorumlu olabilir. Yani anne baba toplamasın odasını mesela.
Evet.
Oyuncaklarla oynadıysa oyuncakların toplama görevi onun olabilir. Ödevlerini yapma görevi zamanında sorumluluğu, bunları kazandırabiliriz çocuklara.
Sorumluluk.
Tabii zor. Hele bu pandemi <laughs> sürecinde daha da zorlandığı insanlar haliyle.
Evet.
Ama en azından sorumluluk vermek, daha erken yaşta o sorumlulukları kazanması, topluma dahil olduğu zaman da o duyarlılık ve sorumluluk bilinciyle hareket eden bir insan olmasının sağlar diye düşünüyorum.
Evet.